Su arıtma cihazı yenileme kiti olan Shut Off Valve, Check Valve ve su atık kısıtlayıcısı nasıl değiştirilir? Bu videoda uygulama olarak onu göreceğiz. Shut Off Valve dediğimiz parçamız, Check Valve dediğimiz parçamız bu parça. Bir de atık kısıcı dediğimiz bu parça. Bu üç parçanın değişimini yapacağız. Bu üç parçayı internetten su arıtma kiti diye temin edebilirsiniz. Önce tank vanamızı bu şekilde kapatıyoruz. Makinemize gelen şebeke suyun vanasını da kapatıyoruz. Shut Off Valve'dan başlayarak üçüncü filtrede gelen hortumu, buradan biraz su gelebilir. Dikkat. Bağlantımızı çıkardık. Burada in yazıyor, burada out yazıyor. Burası giriş, burası da çıkıştır. Çıkardığımız hortumu in kısmına takıyoruz bu şekilde. Üçüncü filtrede gelen hortumu. Bu bağlantıyı da söküyoruz. Karıştırmamanız için in kısmının karşılığı olan out kısmına bağlantıyı bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra ise check valve'la çıkan ve shut off valve'a giden bu hortumu çıkarıyoruz bu şekilde. Yeni aldığımız shut off valve'a hortumu bu şekilde takıyoruz. Hortumların yerine oturduğuna emin olun. Eski shut off valve'daki son hortumu bu şekilde çıkarttıktan sonra bu hortumu yeni aldığımız shut off valve'a takıyoruz. Sonra ise check valve dediğimiz bu parçanın bağlantısını söküyoruz. Bunu takarken buradaki ok işaretlere dikkat edelim. Çıkardığımız hortumu yeni aldığımız check valve'a takıyoruz. Eski check valve'ı bu şekilde çıkarıyoruz. Yeni aldığımız check valve'ı bu şekilde monte ediyoruz ve yerine oturtuyoruz iyicene. Atık kısıtlayıcı takarken ok işaretleri yönlerine dikkat edelim. Eskisinin bağlantısını söküyoruz. Söktüğümüz hortumu yeni aldığımız atık kısıcısına bu şekilde takıyoruz. Bağlantı yapılırken ok işaretlerinin yönlerine dikkat edelim. Karşı tarafın bağlantısını da söküyoruz. Atık kısıcısının son bağlantısını yapıyoruz ve hortumu kontrol ediyoruz. Son olarak bu bağlantılarda su sızıntısı olup olmadığını kontrol edelim. Tank vanamızı açıyoruz ve şebeke suyu vanamızı açıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.